Oğlum kafayı yedim. Gerçekten uzun zamandır böyle heyecanlandığım bir oyun olmamıştı. Gerçi geçenlerde Lego Batman'i gördüğümde aklım gitmişti ama bu ne oğlum? James Bond'un gençlik yıllarını anlatacak bir aksiyon oyunu geliyor. Adı ise sıfır sıfır yedi First Light. Şimdi bu oyunun bir saatlik gameplay showcase'i yapıldı ve açıkçası izlerken ağzım açık kaldı benim abi. Bir de fiyatı çok ilginç. otuz üç dolar ön sipariş fiyatı var. Dahası bu fiyattan alan herkes oyun çıktığında direkt deluxe sürümü ücretsiz yükseltebilecek. Yani fiyat performans tarafı da şimdiden cazip. Tabii ki bu Steam fiyatı. Konsol fiyatı üç bin lira. Maalesef cep yakan bir fiyatta. Gösterilen oynanışta yok yok da abi. Araç sürme desen var, gizlilik var, silahlı çatışmalar var, yakın dövüş var, hack sistemi var, seçmeli diyaloglar var. Kısacası James Bond markasından beklediğimiz her şeyin üstüne eklemişler. Hani böyle Hitman havası alıyorsun ama bir yandan Uncharted, bir yandan Arkham serisi, hatta keza Ghost of Tsushima'dan bile esintiler var, oraya geleceğim. Yani kısacası hepsinden bir tat bırakmışlar. Şimdi gizlilik tarafıyla başlayalım. Oyunun geliştiricisi I O Interactive zaten Hitman serisinin de arkasındaki ekip. Dolayısıyla gizlilik tarafının sağlam olmasına şaşırmıyoruz. Mesela abi bir göreve sızman gerekiyor. Bunu yapmanın onlarca farklı yolu var. Önce ortamı analiz ediyorsun. Güvenlik görevlilerin yerlerini tespit ediyorsun. Etrafta dikkat dağıtabileceğin objelere bakıyorsun. Mesela orada bir vana var. Gidip vanayı açıyorsun abi. Güvenlik görevlisi ulan ne oluyor deyip oraya yöneliyor. Sen de o sırada gizlice başka tarafa kayıyorsun. Ya da kolundaki elektronik saatle uzaktan mide bulantısı yapan bir iğne fırlatıyorsun. Adamın bir anda karnı ağrıyor. O da gidip kenara kusuyor. İşte bu sekans bana tam Ghost of Tsushima'yı hatırlat. Orada da zehirli ok atmak için borumuz vardı mesela. Sen de arkasından süzülüp çakmağı alıyorsun. Hemen ileride yapraklarla dolu bir el arabası var. Çakmağı içine atıyorsun. Küçük bir yangın çıkıyor. Güvenlik başka yere koşuyor. Bu sayede pencereye tırmanıp içeri sızıyorsun. Yani taktik, strateji, yaratıcılık hepsi oyuncunun elinde. Ayrıca tırmanma mekanikleri çok hoş olmuş. Ama işin güzel yanı şu, istersen hiç bunlarla uğraşma. Çek silahı yardır gitsin. Yani oyun sana ya taktiksel ilerle ya da aksiyon manyağı ol diye seçenek sunuyor. Başka bir bölümde istersen adamları tek tek bayıltıp ilerliyorsun. İstersen hackle açıyorsun ya da çatapat giriyorsun. Hitman oyunlarında olduğu gibi burada da her oyuncu kendi tarzını yaratabilecek. Bazı görevlerse daha diyalog ve R P G unsurlarına dayanıyor. Mesela bar sahnesi var abi. Yanındaki kadını dinliyorsun. Kameramanım hala gelmedi diyor. Sen oba diyorsun. Bu bizim yolumuz. Kameramanı hackle, içeceğine bir şey kat ya da başka bir yol bul. Kamerayı ele geçirince kadını gidip rol yapmaya başlıyorsun. Ama işte burada seçmeli diyalogların önemi devreye giriyor. Tabii ki bir Baldur's Gate gibi değil. Doğru kelimeleri seçmezsen ortam bir anda karışıyor. Bu da oyunu zekice bir R P G katmanı eklemiş. Gelelim aksiyona. Oğlum ben burada kafayı yedim. Herifler şov üstüne şov yapmış. Silahlı çatışmalar müthiş görünüyor. Geçenlerde Gamescom etkinliğinde Black State'in yeni bir demosu yayınlanmıştı ki mükemmel bir demoydu. Oradaki vuruş hissiyatı inanılmazdı ama buradaki bence bambaşkaydı. Hele ki düşmanların mermi yemedeki tepki animasyonlarına bittim. Keza bu alfa versiyonu full sürümde düşünemiyorum. Oğlum siz şaka mısınız? Neler yapmışsınız ya? Her silahın farklı bir hissi var. Düşmanların vurulduğu yere göre animasyonları değişiyor. Mesela silahla elemanı elinden vurduğunda adam elim elim diye bağırıyor, silahını düşürüyor. Mermisi bitince silahı fırlatıp adamın kafasına atıyorsun, sonra üstüne atlayıp elindeki silahı kapıyorsun. Burası önemli çünkü böyle bir mekaniği ben ne Last of Us Part ikide ne de Uncharted serisinde akan oyunda görmedim.
Çevresel etkileşim desen dibine kadar var. Yüksekten aşağı atlıyorsun, düşmanı kalkan gibi altına alıyorsun. Kısacası dövüş sistemi hem sinematik hem de inanılmaz keyifli. Bana direkt Last of Us ve Uncharted karışımı gibi hissettirdi. Bir de patlamalar var. Abi öyle güzel patlamış ki ortalık. Parçalar sağa sola uçuyor, duvarlar yıkılıyor. Tam bir Bond aksiyonu yani. Yakın dövüş tarafında da blok, parry, çevresel hamleler. Mesela adamı masaya yatırıyorsun, sandalyeyi fırlatıyorsun. Sürekli farklı animasyonlar görüyoruz. Sıkıcı değil. iki üç hamlede adamı indiriyorsun ama her seferinde farklı bir tat bırakıyor. Tabi Bond'un kolundaki saat oyunun en önemli parçalarından biri. Hack, lazer, iğne, düşmanların konumunu değiştirme, her şey var. Resmen küçük bir cephanelik gibi. Bu da gizliliği daha eğlenceli hale getiriyor. Araç sürme bölümlerine gelirsek bu kısımda açık dünyada araba sürersiniz gibi düşünmeyin. Daha çok sinematik geçişler, kovalama sekansları ve çizgisel sürüşler var. Aynı Mafya serisinde olduğu gibi. James Bond'un arabası zaten klasik. Makineli tüfekler, gizli mekanizmalar. Burada da bol bol aksiyonlu kovalamacalar göreceğiz. Bana kalırsa abi oyun gizlilik tarafında Hitman, aksiyon tarafında Uncharted, dövüşte ise Last of Us Part ikiyi alıp bunların üstüne Bond'un bütün o kültürel mirasını koymuş. Ortaya da First Light çıkmış. Yani eğer finalde gösterdikleri gibi çıkarsa abi yılın en iyi oyunları arasına rahatlıkla girer. Tabi bazı sahnelerde F P S düşüşleri vardı, yok değil. Özellikle uçağa sızma görevinde pervanelerde oynadığımız bölümde kare hızları bayağı düşüyordu. Ama oyunun hala geliştirme aşamasında olduğunu hatırlatmak lazım. Üstüne çok daha fazla şey koyacaklarını düşünüyorum. Sonuç olarak abi ben şahsen Hitman'i, Uncharted'ı ve Last of Us'ı seven biri olarak sıfır sıfır yedi First Light'ı şimdiden bekleme listemin en tepesine koydum. Eğer beklentileri karşılarsa çok sağlam bir oyun geliyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim, sıfır sıfır yedi First Light gösterimi beni bayağı heyecanlandırdı. Hem gizlilik tarafında Hitman dokunuşlarını hem aksiyon tarafında Uncharted ve Last of Us Part iki esintilerini çok net hissettiriyor oyun. Üstüne James Bond'un ikonik havası da eklenince ortaya farklı bir şey çıkmış gözüküyor. Tabi oyun hala geliştirme aşamasında, bazı performans sıkıntıları var ama bunlar toparlanır diye düşünüyorum. Düşünüyorum değil, toparlanacak. Benim için şimdiden bekleme listemin en tepesine yerleşti bile abi. Eğer gerçekten gördüğümüz gibi çıkarsa bu yılın değil önümüzdeki birkaç yılın en çok konuşulan oyunlarından biri olabilir. Çıkışına kadar gözümüz kulağımız First Light'ta olacak gibi değil, olacak. Bak First Light gözüm kulağım üzerinde, bu oyun iyi çıkmak zorunda ve çıkacaksın. Peki siz James Bond'un yeni oyunu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın çünkü yorumlarınızın her birini okuyoruz ve cevaplıyoruz. Bunları yorumlarda tartışalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Emin olun ki en büyük desteği vermiş olursunuz. Yeni bir videoda daha görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.